Çocuklar size iki yaramazları yemek yapayım mı? Evet evet Damla abla Damla abla. T M M hemen geliyor.
Ease. E.
Kakın lan dimecenler sesi. Gel la buraya seni pişireceğim.
Ah. Mom, help me. Oh no. Let me out, P L S, I am so sorry.
Lan seni yüzünden beni rezil etin dimecen.
Ah. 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 I am so sorry, P L S, let me out, P L S.
Sus.
Cry. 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 Help me. Help me. Help me. Why? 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 Why?
Bitti şimdi hapishane.
Ah. Can't be, what did you do? We are very sorry for my daughter, please disaster.
Üzgünüm ama maalesef affetmem, siz beni zarar veriyordunuz. Türkiye güçlü, siz güçsüzsünüz. Mustafa Kemal kraldır, ben the Banana Splits ve Victorian ve siz anlamadınız. Hadi hoşça kal veletler.
Ah, what did we do? It would be because of me if I sent it to her. Mom, I'm sorry, Victorian, I don't like it, I'd die. Shut us up because of you, make a fool of us.
Çocuklar bakın sisi iki dimecenlerleri kestim. Yay, yay. Nom nom, nom nom. Nom nom, nom nom. Nom nom, nom nom. Bu kanle sesli, evet.